Çıkan bir topraktayız. Ve Çanakkale'yi biz artık barışın diyarı olarak adlandırıyoruz. 42 kilometrelik bir parkurda başlayacak değerli misafirler. Dünyanın en önemli tematik parkurlarından biri. Saat 11'de, yani yaklaşık bir 12-13 dakika sonra duyuyoruz. Muhteşem bir kahramanlığın, bir centilmenliğin 101. yıl dönümündeyiz.
Adım Erdoğan Dulda. Ankara'dan katılıyorum.
Turkcell Gelibolu Maratonu katılımcıları
Yaş
Yaş 5-2-1928.
birazdan 42 kilometrelik parkurda. Bu parkurda verilecek start koşmaya başlayacaklar.
28 ve maratona katılıyorsunuz.
Hayır, 10 kilo.
10 kilometre, o da iyi. Neler söylemek istersiniz?
Start noktamızdan başlıyor.
Ankara'dan katılmamın sebebi ben
Katılımcılar Akçatepe köyünden geri dönerek parkurda iki tur atacak ve yine burada Muratlı koyunda bitiş noktasına
Türk Kızılay'ı namına koşuyorum. Sponsorum onlar.
Evet.
erişecekler.
Ve bu savaşta
Maratonda kadın ve erkeklerde ilk 3 derecenin sahipleri Sayın Valimiz, yöneticilerimiz, sponsorlarımız tarafından ödüllendirilecek.
Türk askerinin yanında yaralı kişileri tedavi eden Türk Kızılay'ıdır.
Evet, şu anda mavi göğüs numaralarıyla yarışmamıza dahil olan misafirlerimizin start noktasına gelmelerini arzu ediyoruz.
Onlar da bu harpte şehit düşmüşlerdir. Onların anısına katılmak için iştirak ediyorum. Hepsini rahmetle anıyorum. Söylenecek çok şey var. Bu vatanı bu yeşillikler arasında yaşatmak için canlarını feda eden Türk askerini ve Türk milletinin, Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde yaşayan bütün
Start noktasının orada görev yapan gönüllü arkadaşlar, startta görev yapan gönüllü arkadaşlar, sesimi duyuyor musunuz lütfen? Elinizi kaldırabilir misiniz? Evet. Maraton katılan sporcularımız, ellerinizi kaldırabilir misiniz?
insanların
Sesimiz duyuluyor mu oraya? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
kahraman askerlerle beraber düşmana karşı savaşmışlardır.
Biraz sonra valimizin bu kornayı çalmasıyla birlikte başlayacağız. Onur verdiniz.
Onların anılarını yaşatmak bizler için büyük bir şeref, onur olması lazımdır.
42 kilometre 195 metre boyunca barış için koşacağız ve maratonu koşan atletlerimiz için her 2,5 ve 5 kilometrede bir su ve sünger istasyonlarımız olacak.
Ben bu düşünceyle Ankara'dan geldim ve Kızılay, Türk Kızılay'ı adına da koşuyorum.
Maraton koşusu. Evet, 42 kilometrelik maratonumuzun startını şu anda Sayın Valimizin vereceği işaretle başlatıyoruz ve Sayın Valimize bırakıyorum şu anda. 42 kilometre, 195 metrelik parkurumuzun startı Sayın Valimiz tarafından verildi. Koşucularımıza başarılar diliyoruz.
Ama bu arada aramızdaki bazı misafirlerimize de dikkat çekmek istiyorum. Evet, şu anda 10 kilometrenin önünde hem tişörtüyle hem saçlarıyla çok güzel bir hanımefendi sizlerle birlikte koşacak. Bir alkışı onun için rica ediyorum. Burcu Esmersoy bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Burcu Hanım.
Halk koşusuna katılacağım inşallah. Benim çünkü bu böyle biraz dizim sakat, sağ dizim. Ona denk geldi yani bu tarih. Ama burada olmak çok güzel yani. Bu koşuya katılan insanlarla birlikte olmak, onlarla tanışmak, ya bu heyecanı paylaşmak çok güzel. Bir kez zaten tarihi bir yarımadadayız. Onun için çok heyecanlıyım. Bir de bana zaten spor diyeyim, bir de ağaç diyeyim filan. <laughs> Hepsi bir arada olunca da buraya gelmeyi çok doğru buldum.
Daha önce katılmış mıydınız herhangi bir maraton?
Hayır, hayır.
İlk oluyor.
Evet, aynen öyle. Yani en doğrusu bence başlamak için en doğrusu da bu zaten diye düşünüyorum. Hayırlısı.
İleriye doğru daha maratonlara falan.
Yaşım geldi artık maratonlara <laughs> katılma yaşı diye düşünüyorum ben. Daha böyle az çalıştım, daha fazla spor yapabildiğim, kendime vakit. Maratonda yürüyeceğim yani yürümeye çalışacağım çünkü dizim sakat. Sağ olun, çok mersi.
Evet, bu arada duyarlılığınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şu anda en ön bölümde engellilerimiz var. Katıldıkları için teşekkür ederiz onlara. Program için çaba sarf eden YTP'nin iki yöneticisini huzurlarınıza davet edeceğim. Sayın Armağan Aydeğer ve Sayın Ahmet Çelik. Alkışlarınızla lütfen.
Bugün bu yolda çok hızlı bir şekilde ilerliyor olmanın mutluluğu içindeyiz. Sayın Terzioğlu'na ve Turkcell'e, Sayın Osman Okyay'a ve Kale grubuna teşekkürü bir borç biliriz. Bu yıl organizasyonumuzu uluslararası boyuta taşımak adına çok önemli bir desteği de ülkemizin en önemli global markalarından Türk Hava Yolları'ndan gördük. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sayın Gençlik ve Spor Bakanlığımız ve Sayın Kültür ve Turizm Bakanlığımıza da paha biçilmez destekleri için yine teşekkürlerimizi etmek istiyorum burada. Çanakkale'nin tüm kurumları bu organizasyona inandılar ve desteklerini esirgemediler. Sayın Çanakkale Valiliğimiz, Sayın Çanakkale Belediye Başkanlığımız, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Rektörlüğümüz, Gelibolu Tarihi Yarımada Alan Başkanlığımız, Eceabat Belediye Başkanlığımız, Çanakkale Emniyet Müdürlüğümüz, İl Jandarma Komutanlığımız, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, İl Spor Müdürlüğümüz bu organizasyonun bu çok özel coğrafyada gerçekleşmesi için çok büyük katkılar sağladılar. Kendilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Türkiye Atletizm Federasyonu ve çok sevgili başkanımız Sayın Fatih Çintimar, Türkiye'de sporun gelişimine katkıda bulunacak her organizasyonda olduğu gibi Turkcell Gelibolu Maratonu'na da bizleri yalnız bırakmadılar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz tekrar. Çok değerli bir marka bu organizasyonu daha ileri seviyeye taşımamız için bizlerle birlikteydi. Avek Otomotiv, Toksöz Grup, Gestaş, Migros, Arbella, Red Bull her birine bu organizasyonun katkılarından dolayı ayrı ayrı teşekkürü bir borç biliriz. Burada adını sayamadığımız ve bu organizasyonun mümkün kılan siz değerli katılımcılara, gönüllülerimiz, görevlilerimiz ve tüm destekçilerimize gönülden teşekkür ederiz.
Bizim bir hayalimiz vardı. Biz Çanakkale evlatlarıyız. Ve bu hayalimizi gerçekleştirmek için Osman Bey'in odasında uzun süren bir toplantıyla bu hayalimizi anlattık. Osman Bey sayesinde Turkcell'le tanıştık ve Armağan da dediği gibi Turkcell hiç gerçekleşmeyen ve ilk defa gerçekleşecek olan bir projeye inandı ve bizi yalnız bırakmadı. Arkasından Çanakkale'ye geldiğimizde Çanakkale Valiliğimiz, Çanakkale Belediye'miz, Üniversitemiz, Alan Başkanlığımız, Genç Spor İl Müdürlüğümüz, Genç Spor Bakanlığımız, Kültür ve Turizm Müdürlüğümüz ve Bakanlığımız, İl Jandarma Komutanımıza kadar bütün kurumlar, kamu kurumları bizim yanımızda oldu ve bugünlere kadar geldik. 2500 kişinin katıldığı geçen seneki organizasyondan sonra 5000 kişinin katıldığı bu güzel organizasyonu bugün hep beraber gerçekleştirdik. Bu bizim bir organizasyonumuz değil, bizim maratonumuz değil. Çanakkale halkının organizasyonu, Çanakkale şehrinin organizasyonu, Türkiye'nin organizasyonu ve uluslararası seviyeye gelebilmesi için çok tematik, uluslararası bir parkurda gerçekleşen bir maraton. Herkese teşekkür etmek istiyorum ve bundan sonraki nesillerin de bu maratonu hayatta tutacağına ve ileri nesillere taşıyacağına inanıyorum. İnancım sonsuz.
Ben öncelikle Çanakkale'lere, Çanakkale'nin bugünleri düşünen, hazırlayan ve bizleri de bu katkıyı sağlamak için fırsat yaratan evlatlarına teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Bugün burada müthiş bir yarış yaptık. Özellikle yarış başında engellilerin, gazilerin, emeklilerimizin de koşuya katılması beni çok mutlu etti. Ben Gelibolu Maratonu'nun Dünya Maraton Ajandası'nda ilk 10 içinde adı geçen dünyanın ilk ve en önemli tematik maratonlarından biri olacağına inanıyorum.
Ve Kale Grubu Başkan Yardımcımız tarafından. Efendim bozmayalım lütfen. Basın mensuplarımız görüntü alacaklar. Kısa bir süre lütfen. Sayın Valim izninizle fotoğraf alınıyor.
Ahmet.